Evet Gezenadamfatih. Şimdi diğer arkadaşımız Mesut'umuz, yani Doğadaki Laz YouTube kanalına abone olmayı, likelamayı da unutmayın.
Yeterli olmuyor şu anda. Yani şöyle ikili bir ocağımız var. Tüpe bağlıyız, piknik tüpü.
Güzelmiş.
Kahvaltımızı, yemeğimizi, çocukların ihtiyaçlarını hepsini karşılayabiliyoruz. Aracımız bu şekilde. Açması kapatması çok kolay.
Çok kolay.
Ama kullanılıyor termal modeli. Tavsiye ederim. Kaldık. 2-3 kişiyle kaldık. 4 kişiyle tam bilemiyorum. İnşallah zaman buldukça güzel çekimler yapmaya çalışıyoruz.
O zaman görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Ranger'ın üstünde çadır.
Araç üstü çadır. Benimki mini karavan.
Gezenadamfatih. Karaağaç'ta. Like atın, yorum yapın, abone olun.